Bodrum'da yirmi bir yaşındaki Tuğçe Ç. adlı genç kızı taciz ettiği için iki kez gözaltına alınan ve iki kez tutuklanan Nurettin Ş. ile ilgili karar çıktı. Şu anda serbest olan sanık üç bin altı yüz lira para ve iki ayrı suçtan hapis cezası aldı. Hapis cezaları iki yılın altında olduğu için hükmün açıklaması geriye bırakılarak ertelendi. Bodrum'un Ortakent Mahallesi'nde yaşayan Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Tuğçe Ç'yi bir buçuk yıldır taciz ve tehdit ettiği için geçen Temmuz ayında gözaltına alınıp çıkarıldığı mahkemece tutuklanan kırk altı yaşındaki Nurettin Ş. iki ay sonra cezaevinden çıktıktan sonra tacizlerine devam etmişti. Sosyal medya hesabını Yaşar Çelik Ş olarak değiştirip genç kıza taciz ve tehditlerini sürdüren şahıs, Tuğçe Ç'nin şikayetçi olması üzerine Eylül ayında yeniden gözaltına alınıp adliyeye sevk edildi. Adli makamların karşısına çıkarılan şüpheli yine tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bir süre cezaevinde kaldıktan sonra yeniden serbest bırakılan şahsın yargılanmasına devam edildi. Geçen hafta görülen son duruşmada karar çıktı. Sanığa hakaret suçundan üç bin altı yüz lira adli para cezası verildi. Sanık ayrıca cinsel taciz suçundan bir yıl altı ay, tehdit suçu yönünden de sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Sanığın aldığı cezaların iki yılın altında olması ve bir daha suç işlemeyeceği yönünde mahkemede kanaat oluştuğu gerekçesiyle hükmün açıklanması geri bırakılarak hapis cezasının ertelenmesine karar verildi. Verilen karar gereğince sanığın beş yıl içerisinde aynı suçu bir kez daha işlemesi durumunda geri bırakılan hapis cezaları da eklenerek cezaevine gönderilmesi söz konusu olacak.